Merhaba arkadaşlar, birçok soru geldi videoların altına. Neden çok video çekmiyorsunuz? Neden bahçenizi hızla yerleştirmiyorsunuz? Halletmiyorsunuz, tamamlamıyorsunuz gibi birçok sorular aldım. Aslında haklısınız hepiniz. Bazı videolarımda bahsediyorum ama şimdi size net göstermek istedim. Bu kepçe, daha birçok kepçe, kamyonlar şu toprak yoldan geçiyor. Bakın seslere. Yani hiçbir şekilde benim çok fazla video çekmem mümkün değil. Ses çok, elimde çok basit bir telefon var. Teknik bilgi sıfır. <laughs> O yüzden her yerde birileri çalışıyor. Çok şükür, çok güzel bu. Size şu toprağı göstereceğim. Bakar mısınız? Bildiğiniz toz, un. <laughs> O yüzden de her yer toz arkadaşlar. Yani inanın evin içinde böyle toz girmeyen nokta yok. Her yer korumalı olduğu halde, sineklikler olduğu halde biliyorsunuz. Yine de toz çok fazla. Bu tozun içerisinde böyle masamızın bile üzerini böyle 5 dakikada bir silmemiz gerekiyor. Evin içi tam anlamıyla yerleşti. Fakat dış taraf için şimdi bekliyorum. Öncelikle bu inşaat araçlarının, inşaat malzemelerinin siteden çıkması gerekiyor. İnşallah az kaldı artık. Hani çalışmalarda böyle hızla devam ediyor. Hızlandılar, bayağı hızlandılar. Çünkü kış geliyor. Kış geldiği için henüz bahçede çok ekilecek, dikilecek, biçilecek şeyler de yok. Ve sukulentlerim için de bir koruma alanı yapacağım için ben aslında şu anda şu kapımın da yapılmasını bekliyorum. Yani şuraya bir kapı yapılacak ve hani önce basit bir kapı olacak ama daha sonra ben o kapıyı güzelleştirip buraya böyle çok güzel, annem çok seviyor, begonvil saracağım arkadaşlar. Yani kapımda kocaman begonviller olacak. Ve taşlar toplanıyor. Her gün bir miktar topluyorum. Bahçe çok kez sürüldü biliyorsunuz. Hayvan gübresi atıldı. Yani aslında temel işleri hallettim. Evin içi önemliydi. Yerleştiğim için artık tamamen burada yaşıyorum. Evin içi tamamen halloldu. Önce bir onunla uğraştık. Sonra bahçe 3 kez sürüldü. Daha sonra bir elekten geçti vesaire derken aslında bahçenin de böyle temeli halloldu. Ama çok fazla taş var. Bu taşları aşama aşama böyle temizleyip önce buralara koyuyorum. Daha sonrasında onları atıyoruz. Yani alacaklar şuradan. Hatta şurada bakın taşlar var çöpün yanında.
Tabii ki burada ustalarımız da çalışıyor. Çok onları rahatsız da etmek istemiyorum. Yani böyle şehir merkezine gidip işlerimi hallediyorum. Geziyorum, arkadaşlarımla vakit geçiriyorum vesaire derken aslında çok da şu anda bir şey yapmıyorum. Hani yapmamam da gerek. Kapım yapılsın, bahçem bir düzene girsin, şu sesler gitsin. Fakat yapmam gereken şeylerden biri ağaçlarımı dikmemdi. Şu defne ağacım arkadaşlar, defne yaprağı çok seviyorum biliyorsunuz. Maddi ve manevi, bedensel ve ruhsal birçok hastalığa iyi geliyor. Burada benim iki tane ısparta gülüm, böğürtlenim ve ahududum var. Bunları da abimi bekliyorum. Abimle annem diksin istiyorum. Hatırası kalsın diye. Limon ağacım var. Ağaçlar biraz küçük gibi geldi gözüme önce ama sonra büyürler dedim. Allah ömür verirse. Hani ustalarımız çalıştığı için böyle çok da rahatsız etmiyorum. Orada zeytinim var, eriğim var ve karadutum var. Bir tek arkadaşlar böyle emanet bahçeyi ufak pazı diktim. Şu marullar kapının önündeydi. Transfer ettim. Bayağı toparlandılar, bayılmışlardı. Burada kırmızı havuç var. Burada mor havuç var ama mor geç çıktı. Bakın kırmızı havuçlar çıktı. Burada pazılar var. Pazı çok seviyorum. Pazıların hepsi hemen hemen tohumdan çıkmış. Burası dereotu. Burası da maydanoz. Şurada da soğan var. Ama şuraya ne diktim bir türlü hatırlayamadım. Yani bir şey diktim tohum. Elimdeki tohumlara bakıp hatırlamam lazım. Şunlar da gariplerim inşaattan büyüyen salatalıklarım. Yani şu anda aslında bunların hepsi tamamen böyle eğlence amaçlı. Bakın zaten saksılar orada, çiçeklikler orada. Hani bir şeyleri düzene sokmak için ilk önce şu bölgenin bir inşaatının bitmesi gerekiyor. Özgür kalmak gerekiyor. Bu yüzden çok video çekemiyorum aslında. Ve kalabalık da olduğu için hayvan gübrem çok iyiydi arkadaşlar. Tam yanmış hayvan gübresiydi ve her yere eşit şekilde dağıldı. Çok önemliydi. Yağmurlarda yağınca toprak da bir dinlenecek. O gübreyi bir özümseyecek. Kenarlar yapılacak. Yani şu anda bekliyorum. Beklememin nedeni de gördünüz. Hem inşaat hem kapımın yapılması. Hayvanlar çok giriyor, köpekler çok giriyor. Hatta orada birçok şeyi ezmişler bile. Hani böyle bir can sıkıntısı olmasın. Sukulentlerimi çok o yüzden yerleştiremiyorum. Gerçekten köpekler <laughs> çok uğraşıyor nedense. Herhalde saksı görünce, değişik görünce böyle bir yani onları eziyorlar nasıl oluyorsa. Ada çaylarım. Bu arada hayallerim arkadaşlar bahçede Tam aromatik bitkilerden oluşan böyle adaçayı, defne yaprağı, daha birçok ıtır gibi aromatik ve tıbbi nane, fesleğen bitkilerden oluşan bir bölüm kesinlikle yapacağım. Kendim için ve dostlarım için çok istiyordum zaten, hayalimdi burada bir alanı. Ayrıca bu bahçe, burası sukulent alanı olacak. Küçük bir ardiye odunluk yapılacak. Yani o kadar çok iş var ki bunların yapılması için hem zamana ihtiyacım var hem de aslında paraya da ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden hani maddi ve manevi bu süreci, bu kışı böyle atlatmak en doğrusu. Allah'ım kelebek. Güzel kelebek. En güzeli hani böyle yapa yapa ilerliyorum aslında. Hani böyle küçük küçük dokunuşlarla aslında halloluyor. Sadece bu ardiye yapımı, evin kenarlarının yapımı, taşların yapımı vesaire, sukulent köşesinin yapımı da bakın hemen kepçe çalıştı zaten ben konuşurken. Bir süreç istiyor, maddi manevi bir süreç istiyor. Bu arada katıl abonelerime çok teşekkür ediyorum. Son dönem hiç video çekmememe rağmen, gerçekten arkadaşlar hiç çekemememe rağmen çok sıkıntılı, stresli bir süreçti. Her şey böyle üst üste geldi vesaire, çekemememe rağmen çok fazla katıl abonemiz oldu. Katıl bir bağış sistemi, yani kanalıma çok küçük paralar bile olarak gördüğünüz paralarla büyük paralarda destekler oldu. Bu kanalımızı çok üste çıkardı bu dönem. Maddi anlamda bana çok faydası oldu. Hakkınızı helal edin ve çok teşekkür ediyorum. Aslında bu katıl abonelerinin hiçbirini tanımıyorum ama hepsine çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz orada hani sahte isimler oluyor vesaire görüyoruz. İsim görüyor, Demir oğlum görüyor ama ben göremiyorum hani telefonda olduğum için. Asmam da var arkadaşlar. Bu yaprak Manisa asması diyemedim. Manisa yaprağı işte sarma için, yani tamamen amacım sarma, çekirdeksiz üzüm. Hepinize bu süreçte çok teşekkür ediyorum. Bahçeyi hızla yapacağım inşallah şu dönem. Tabii ki yaklaşık 1-2 yıl sukulent satışı vesaire de yapmayacağım. Bu süreçte toparlanacağım. Burada hem kargoyla vesaire uğraşmayacağım. Sukulent satışını bu 1-2 yıl bırakıyorum arkadaşlar. Sadece kendi bebeklerimi büyüteceğim ve kanalın gelirini hani alacağım. Kanalla geçineceğim diyelim daha doğrusu. O yüzden bana destek verirseniz çok da mutlu olurum. Buradan teşekkür de etmek istedim. Çünkü çok uzun süredir katıl abonelerim artıyor, bağış abonelerim artıyor ve ben teşekkür edemiyorum. Hep böyle bir unutuyorum gibi oluyor ama aslında unutmuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnanın burada hepinizin de hakkı var, emeği var aslında. Yine desteklerinize talibim. Burayı komple bir sebze bahçesi yapacağım. Ve o sebze bahçesine arkadaşlar katıl abonelerinin size bağışını da hani açıklayacağım. Bir süreç sonra yeteri kadar olduğunda.
Buraya komple bir böyle çok güzel peyzaj şeklinde bir bostan yapacağım. Katıl abonelerinin bostanı olacak aslında orası. Öyle bir plan da kurdum, hayal de kurdum. İnşallah nasip olur, görürüz. Rabbim huzurlu oturmak nasip etsin. Çok huzurluyum, çok mutluyum arkadaşlar. Zaten onu hissediyorsunuzdur. Geziyorum, yürüyüş yapıyorum. Doğayı, çevreyi, köyü yavaş yavaş keşfediyorum. İnsanlarla tanışıyorum. Çok mutluyum. Yeni bir düzen. İlk başta böyle bir insan ürküyor. Maddi manevi nasıl altından kalkacağım diyorsunuz. Çünkü hani hepsi alın teri arkadaşlar buranın. Alın terim. Ve çok zor oldu. Benim için çok zorlu bir süreç oldu. Ama çok şükür borçsuz harçsız kalkmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Hani borçlanarak bir şeyleri de halletmek istemiyorum. Beni tanıyan arkadaşlarım bilir. Çok böyle borçlu hareket etmem. Param kadar hareket ederim. Öyle hareket etmeye çalışıyorum. Kanalın geliriyle de bahçemde burada tam şurada çok güzel bir bostan kuracağım. Katıl abonelerinin bağışlarıyla kuracağım onu. Siz de olmak isterseniz oradan katıla tıklayarak belirli ücretler var. 20 liradan sanırım böyle 180 liraya kadar, 200 liraya kadar tam emin değilim. Bakarsınız, destek olabilirsiniz. Bu süreçte benim için çok önemli. Böyle küçük bir açıklama yapmak istedim size arkadaşlar. Görüyorsunuz sesleri. O yüzden biraz ağırdan alıyor gibi görünüyor olabilirim. Ama mecburum. Yavaş yavaş da aslında hallediyorum, toparlıyorum. Ve inanın çok da huzurluyum. Hem böyle yoruldum hem dinlendim derken güzel bir süreç geçti. Her yer toz olmasının, böyle pis gibi görünmesinin nedeni de aslında burada çalışan inşaat araçları. Çok şükür halloldu. Malabar ıspanağım da orada en güzel büyüyen kendi kendine garibim. Şuradan bakar mısınız? Dur. Çiçekliğe çıktım arkadaşlar valla. Bakın çok güzel büyüyor. Tohumlarını alacağım. Bu yıl tohum satışım olmayacak arkadaşlar. Bakın çalışıyor kepçeler. Bu yıl ne sukulent ne tohum hiçbir şeyin satışını yapmayacağım. Yani 2 yıla yayacağım. Terasta güzeldi. Her şey daha düzenliydi. Burada biraz da böyle ağaçlarla, sebzelerle, bitkilerle uğraşmak istiyorum. Kendi dekorumu yapmak istiyorum. Sukulentlerimi büyütüp çoğaltmak istiyorum. Daha sonrasında Allah büyük, ihtiyaç olursa bakarız, ihtiyaç olmazsa da yeni türleri almak için satıyordum biliyorsunuz. Yeni türler alacak durumumuz olursa satmam da, veriyorum da, eşe dosta dağıtıyorum da zaten. Böyle dostlar, böyle küçük minik bir açıklama yapmak istedim. Kepçe yıkacak benim duvarı bir gün ama ne zaman bakalım. Hepinize sevgiler dostlar, desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi öpüyorum, sevgiler.